Arkadaşlar şimdi bölünme kuralları soru çözümüne kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Çıkmış çıkabilecek tarzda bütün soruları çözdük. Devam ediyoruz otuz ikinci sorudan. yüz on bir, iki yüz yirmi iki nokta nokta A toplamını kalansız bölen en büyük iki basamaklı sayı yetmiş dört olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır?
Berbat.
Roket atar mermisi.
Direkt geçmişim ben bunu herhalde olsaydı. Ya
Ben şu üç
Bak.
sınavda.
noktayı gördüm ya altta.
Bugünden sonra artık geçmeyeceksin.
İnşallah.
Bugünden sonra geçmeyeceksin. Bak bir kere yetmiş dört hiç sempatik bir sayı değil. yetmiş dördü asal çarpandan ayır. Kasma, ben kasarım kendimi. iki çarpı otuz yedi değil mi? Tamam, harika. Anladım. Şimdi burada bir toplam var değil mi? Ben bunu yüz on bir parantezine alayım. Hani artı sayılar konu anlatımımı dinlediniz ya buraya kadar. bir artı iki artı artı en son geldim A'ya. Bu toplamı veren formül ne? A çarpı A artı bir bölü iki çarpı yüz on bir. Arkadaşlar bu neye tam bölünüyormuş? iki çarpı otuz yediye mi tam bölünüyormuş? O zaman iki çarpı otuz yedi buraya yazmayayım da direkt getireyim. Şu paydaya yazayım mı? Tamam mı? Bak oraya yazdım direkt. Onun bir de kendi ikisi vardı. Onu nasıl kaybettim bilmiyorum şu anda ama. <laughs> iki çarpı otuz yediyi geldim oraya yazdım. Bir de kendisi ikiye bölünüyordu. Yani şu ne olacak? Tam sayı. Kalansız bölünüyorsa tam sayı. Bir test yapalım. Bir dikkat testi yapalım. Bir kurban bulalım. Hayırlı yaşa. Yusuf seni seçiyorum. on numara kurban olacaksın bugün. Yusuf onu ikiye bölersek kalan kaçtır? Bravo. Yani gidip buraya beş yazmayacağız. O beş kalan değil. Ben kalanla ilgileniyorum. Yani arkadaşlar ee, şu yere atacağım. Şuranın şu elit kısmın şu elit kısmın şu yukarıyı bölebilmesi lazım. yüz on bir öyle alelade bir sayı değil. Mesela yüz on bir ne biliyor musunuz? üç çarpı otuz yedi. He. otuz yediler gitti. Şimdi bak buranın içinde iki tane iki olması lazım değil mi? O zaman iki tane ikiyi bu da bu, bu tekse bu çift. Bu çiftse bu tek. Allah'ım nasıl bir soru. <laughs> Yine bence cevap şıklarda yok. Ben şöyle bir eğileyim. A dört olsa olur mu? Olur. dört ikiye bölünür. A dört olsa olur. Peki A sekiz olsa olur mu? Olur. Peki A yedi olsa şurası sekiz olsa olur mu? Yine olur. Peki A üç olsa olur mu?
Gene olur.
Gene oldu. Doğru.
Gene olur. üç bir daha dört olur. Bölünür. Arkadaşlar sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş, yedi daha ne yaptı?
Ben bu soruyu yapamam.
yirmi iki. Şu an hangi devamı ne göstermiş anahtar?
on beş.
on beş mi? on beşi niye demiş? Muhtemelen benim o süper zeka beynim evdeyken, ah bu benim.
yedi yapmamış.
Bir durun ama bak şimdi bir durun. Şimdi, şimdi soru, hoca soruyu yanlış yaptı diyeceksiniz değil mi? Bak şimdi bir durun. Ya acele etmeyin. Acele etmeyin. Ee, cevabın ne olduğunu düşünüyorsunuz? yirmi iki olduğunu düşünüyorsunuz mu? yirmi iki değil.
sekizi hayır.
Neden?
Bazen bir kelime yüzünden insan nerelere gider biliyor musun Ahmet? Niye verdik? Niye verdik en büyük? Anladınız mı? En büyük demişiz. En büyük, daha büyük bir şey olmayacak.
Anneme mantıklı açıklama yapıyorum.
<laughs> O yüzden arkadaşlar şimdi buradan mesela, tamam mı? Ee, olmayacak sayılar var.
Olmayacak şeyler.
Mesela eğer cevap on beş ise yediyi çıkarmamız lazım.
yedi mesela yedi olduğu zaman ne olur? Bak ben bir de burada bir şey daha söylemişim. Ne demişim?
yedi çarpı sekiz olur. iki o zaman.
İki basamaklı. Bir şimdi geri gelin abi. Bir geri gelin, acele etmeyin.
Aha.
Burada beş yaşındaki çocukla güreşmiyoruz. Durun. Yılların sumo güreşçisi geldi. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bölebilen en büyük sayı bu olacak ya. Bu ne demektir? Yani bana bunu anlatın. Bu A artı birde mesela hangisi olamaz? Biz mesela ne demiştik A için? Bir daha söyleyin. dört, sekiz, üç, yedi demiştik. Mesela burada olmayacak olan kim?
Kalansız bölünüyorsa deyip tuttu.
İşte bakın burada bence soruyu buradan çözümüne gitmeyin arkadaşlar. Bak böyle gitmeyin. Bir dakika durun. Çünkü böyle böyle kafanızı karıştırırsınız, kombineleri kaçırırsınız. Bak bir durun, bana bırakın bir. Olayı gördünüz zaten. Orada aday sayılarımızı bulduk değil mi?
Sınavda kes, keşke sizin için bir buton koysalar da size bırakabilsek.
Dur. Aday sorularımız neydi? A dört, A sekiz, A üç, A yedi. Ben şimdi nasıl olmadığını size izah edeceğim. Merak etmeyin ya. Biz buraya top oynamaya gelmedik. Toplayın. Şimdi A'ya üç olsa, tamam mı? üç çarpı dört bölü ikiden ne gelir? on iki. ikiye böl altı mı? yüz on bir çarpı altı. Bu da nedir? otuz yedi çarpı üç çarpı altı. Şimdi arkadaşlar bunu bölen, bölebilen en büyük sayı yetmiş dört müdür? iki kere otuz yediden yetmiş dört. Daha büyüğü elde edebilir misin? Edemez. Bak daha büyük bir sayı elde edemez. Tamam, burada gelmiyordu zaten. Şimdi geleni göstereyim size. Cevap ne diyor? on beş. O zaman hangisi olmayacak? yedi olmayacak diye düşünüyorsunuz. yediye bakalım.
Ee, eğer yedi olsaydı, harika, bunun benzeri yedi çarpı sekiz bölü iki mi? elli altı bölü ikiden ne yapar? yirmi sekiz mi? yüz on bir çarpı yirmi sekiz. Arkadaşlar şimdi bu neydi? otuz yedi çarpı üç. yirmi sekiz neyi? dört çarpı yedi. Bakın şimdi. üç kere dört ne yapar? on iki kere yedi ne yapar? seksen dört. O zaman bu sayıyı bölebilen en büyük sayı yetmiş dört değil kaç? seksen dört. O yüzden olmaz. Yani aslında olay bu. O yüzden burada kim olmuyor? Olmayan kimdi?
yedi.
yedi. Peki öbürüne nasıl bakacağız? Aynı şekilde bakacağız. Yani nasılı yok yani. Zaten dört tane değer var. Şeydi mi? sekiz miydi? sekiz kere dokuz. sekiz, dokuz bölü iki. otuz altı mı? yüz on bir çarpı otuz altı. Parçala abi. üçe on iki, üçe otuz yedi. Buradan kaç gelir? En baba. Bak yetmiş iki geliyor, farkında mısınız? Başka kaç gelebilir? dörde üç verin. Deneyin, başka bulabiliyor musunuz?
Hocam şurada dört çarpı yedi niye verdi?
Nerede?
yirmi sekiz orada.
Tamam. Burada daha büyük elde edebiliyor musunuz? Yet- ge- gelmiyor. Zaten gelmemesi gerekiyor. <laughs> dört kere üç on iki, on iki kere üç otuz altı, otuz altı kere üç yüz sekiz yapıyor. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz, elli dört yapıyor. iki kere otuz yedi yetmiş dört yapıyor. Gelmiyor. Tamam. Hangisini gö- göstermedim bir tek? sekizi gösterdim, yediyi gösterdim. dört kaldı değil mi arkadaşlar? dört çarpı beş bölü iki kaç yapar? yirmi bölü ikiden on. yüz on bir çarpı on. yüz on bir neydi? üç çarpı otuz yedi, beş çarpı iki. Buradan en büyük ne gelir yine? üç kere beş on beş, otuz gelir. Tamam, yine geçmez. O yüzden burada A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? A dört olabilir, üç olabilir, sekiz olabilir. Kaç yapar o da? on beş. Çok mükemmel bir yorum sorusuydu arkadaşlar. Ha, bu sorunun aynısı gelir mi? Gelmez, bak onu bilemem. Ama e, bu soru çok güzel bir şekilde yorumlatarak gelebilir. Yani mesela atıyorum şuraya üçe kadar verdin, dörde kadar verdin. Sadece sekiz ve yediyi denettirebilirdi sana. Demek istediğimi anladın mı Yusuf? Mesela şöyle yapardı. Hani A'ya gidiyorsun ya şurada. Kesmezdi burada. üçü de dördü de verirdi. Sana yedi ve sekizi denettirebilirdi. Ya da A büyüktür B, dört derdi mesela. yedi ve sekizi deneyebilirdin. Hiçbir şey olmasa bu sorudan bayağı bir şey öğrendin yani. Bu da bak farklı bir mantıktır. Güzel bir soru. Şu kalıp ÖSYM'nin kullandığı bir kalıp. İki kere kullandı arkadaşlar bunu sınavda. Ben de o yüzden buna yönelik bir soru oluşturmak istedim. Çok da güzel bir soru oldu bence. Yorum gücünüz gelişmiştir. Evet. Biliyorsunuz rövaşata her maçta çekilmez. Yani her soruda her sınavda çıkmaz yani. Bu soru zor bir soruydu. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Zaten rövaşata'da bir, bir futbolcunun tarihinde kaç tane çeker, kaç tanesi gol olur belli olmaz. Geçelim buna. Çok güzel bir soru. A B, B A ve B B iki basamak sayıları ilgili olarak buna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Tam ÖSYM tarzı bir soru. Bunu çok kez sordu arkadaşlar. E, sınavda çıkabilir. Buna dikkat edin o yüzden.
Yalnız iki tanesi üçe kalansız bölünmektedir. Şimdi arkadaşlar şu üçe kalansız bölünüyorsa şu da mecburen bölünür. Neden? Ben rakamları toplamına bakıyorum. Rakamları toplamı bunlardan herhangi birinin bölünmesi durumunda diğeri bölünür. O yüzden A B sayısı üçe bölünüyordur diyebilir misiniz? Tamam, o zaman A artı B ne olacak? üçün katı. üçün katı. Geldik buraya. İki tanesi beşe bölünüyor diyor. Hangisidir onlar? A B ile B B. Çünkü sonları aynı. Yalnız iki tanesi diyor bakın. A B ile B B. O zaman B kaçtır? B beştir. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? O zaman A ne olabilir? bir olsa beş bir daha altı üçün katı. bire üç ekleyin. dört olsa dört beş daha dokuz üçün katı. yedi olsa yedi beş daha on iki üçün katı. Bulduktan sonra zaten üç ekledim dikkat ediyorsanız. Bana A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. bir, dört, yedi. bir, dört, yediyi toplarsanız ne olur? on iki. on iki. on iki. on iki. Keşke var ya bu, der, bu soruyu derse başlasaydık yani. Ben olmadı keserim vallahi burayı. O <laughs> bir önceki çözüm soru aynı gavura sorulmuş gibiydi. <laughs> Ben o soruyu o soruyu kesebilirim. Haberiniz olsun. Benim bayağı zor o gibi göründü. Kesmek mi? Tamam. A B, B A, A, A iki basamak sayılarına yalnız iki tanesi dokuza kalansız bölünmekte. dokuza kalansız bölünemeyen sayı da dörde kalansız bölünmektedir. B'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? dokuza kim bölünür burada? Niye? Rakamları toplamına bakıyorum. Bu bölünüyorsa bu her türlü bölünür. O zaman A artı B ne? dokuzun katı mı? Bak A artı B ne? dokuzun katı değil mi? Tamam. dokuza kalansız bölünemeyen kimdir? A A. A A. Bu da neye tam bölünüyor? dörde. Rakamları aynı olup dörde bölünebilen iki basamaklı sayı kimdir?
dört, seksen sekiz.
Başka? kırk dört, seksen sekiz. O zaman A kaç?
seksen beş.
dört. B ne? beş. A sekiz ise B ne? bir. B'nin alacağı farklı değerler ne? beş ve bir. Toplarsanız kaç yapar? altı. Vallahi burası daha iyiymiş ya. O soruyu ben keseyim atayım ya. Hava sen öyle diyorsun ama yani benim burada çektiğim bir Allah.
Hocam bir dakika hocam.
Yaz aynen.
Tamamen çekecek misiniz yoksa onu alıp sona mı ekleyeceksiniz?
Ya diyorum ki onu en son atayım diyorum. Hatta o soruyu kaldırayım.
Bence gayet güzel bir soru hocam. Yani açıkçası beyin yakan ve ölüm benzer bir soru.
Hocam ya da tekrardan
Evet. O kalsın.
Bence kalmalı. Evet böyle ama kalmalı.
Tamam.
Biraz beyin yaktıktan sonra biraz dinlenirler.
Hocam gerçekten o soruyla beynimi öldürdüğünüz için bu sorulara beynim kalmadı.
Şey olur hocam, bununla ölüp bunlarla dirilir.
He gibi. Bakacağız.
Hocayı motive etmeye çalışacağız daha.
Bakacağız. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Şunlar tamamen tam sınavı. Mesela çok kez çıktı bunlar. Hatta ben K P S S'de yakaladım. Bizim işte K P S S tayfada bizi reklam etmiyor. Buradan bir sitem ediyorum. Bu sene K P S S'deki zor soruların çoğu benim denemede vardı. Ama edenlere de teşekkür ediyorum. Eden de şu an burada değil. <laughs> O zaman etmeyene konuşacak. <laughs> M N, N M, M N. Yap, okuyamadım. M N, N M, M M. İki basamak sayılarından yalnızca bir tanesi değil mi? Silerken alayını silmişim. Yalnızca bir tanesi yediye, yalnızca bir tanesi beşe kalansız bölünmektedir. Buna göre M'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaç? Hangisi beşe bölünüyor?
Hayır. Evet.
Sonunda bir tane
N, M, M.
M M bölünürse bu da bölünür. O zaman M N. O zaman M beş. Kime ne beş dedin? Neye beş dedin? Neye beş dersen ne olur? beş M M M. Bir tanesi yediye bölünecek. O kim olabilir?
Şey, otuz beş olan M. En, en baş.
Hepsi olabilir.
En başta.
Durun. Çok sinsi bir soru. Yine bir kumpasla karşı karşıyayım. Bir kere yedi, şu yediye bölünürse M kaç olacak? otuz beş, elli üç, otuz üç. Bir tanesi beşe, bir tanesi yediye mi? Evet, bravo. Bu olsa yedi kere sekiz elli altı. elli altı, altmış beş, altmış altı. Bir tanesi beşe, bir tanesi yediye. O da doğru. Bunu unutma. Tı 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 tım. yedi, elli yedi, yetmiş beş. Bir tanesi beşe, bir tanesi yediye. Bu da oldu. M'nin değerleri ne oldu şimdi arkadaşlar? üç, altı, yedi. Toplayın. on altı. Anahtar ne demiş? on üç. Bir dakika. üçü almadık mı?
Neden o?
Bunu silelim. on altı yapalım da. Hatam var mı? Bir daha bakayım. Dur. Kendime bazen kendi kurduğum pusuya düşerim bir de.
Ya.
İki basamak sayılarından yalnızca bir tanesi yediye, yalnızca bir tanesi beşe bölünür. Tamam. otuz beş, elli üç, otuz üç. yediye bölünen o, beşe bölünen o. Yalnızca bir tanesi. altmış beş, beşe. Tamam. elli altı o oluyor. Diğeri yediye bölünmez. Bölünmez. yetmiş beş yediye bölünmez. Bölünmez. elli yedi bölünmez. Bölünmez. Tamam. on altı. Ben on altı oldum. Siz?
Ben de onu.
on altı. Tamam. İyi ki video, iyi ki var ya matbaa ekmeden video çözümlerini çekiyoruz ha. Cin gibi olacağız inşallah.
Hocanın doğrusu olmayacak yoksa.
ÖSYM nasıl sorabilir? Evet. Evet. Hem sayısal mantıkta hem de ee, Y K S'de, T Y T M S O'da böyle geliyor. Evet. Ben de çok seviyorum, yapamıyorum. Rakamları sıfırdan farklı olan, çok dikkat Yasin, unutma oğlum. üç basamaklı doğal sayının için tanımlı yuvarlak işlemi. Onun için de yeşile boyatalım. Çek, içi yeşile boyanacak Yasin.
Sıfır işlemi diyor dedim hocam.
Elif, bunlar sana e, not olarak dönecek, merak etme. <laughs> Deneme olarak dönecek. A B C üç basamak. Eve bir annemden oraya bir geçeyim. A B C üç basamaklı ve B C iki basamaklı sayısı size de dönecek, merak etmeyin. A B C üç basamaklı B C iki basamaklı sayısı için.
Tamam mı? Ne diyor anlamadım da. B C sayısının A'ya bölümünden
Elde edilen bölüm.
elde edilen bölümdür.
Yani yirmi beşi ikiye böldüğümüzde cevap on iki.
Heh. yirmi beşi ikiye bölersek kalan
Kalanı almıyor. Almıyor.
Kalan değil bölüm.
Kalan almıyor.
ha bölümü alıyor.
Bölümü al.
Of.
Yani hocam.
Nasıl soru bunlar, Allah belanı vermesin. yirmi beşi <laughs> ikiye bölersen bölüm, bölüm nerede? Bölümü nereye yazmışım ya? Ha bölüm şurada. yirmi dört, bir.
Kalanı da almıyor işte. Biri almıyor.
Bölüm ne olacak? on iki. Tamam mı? Bunun benzeri nerede çıktı biliyor musunuz? Söylemeyeceğim ama çıktı. Ama bu benimkinde ondan biraz farklı. Neyi bölecektim ulan? B C'yi
C'yi A'ya böl.
C'yi A'ya böl.
A'ya böleceğim. Kalan ne olacak?
Bölümü yirmi.
Bir oldu.
Bölümü yirmi.
Bölüm yirmi bir, kalan K. O zaman B C ne oldu arkadaşlar?
A çarpı yirmi bir artı K.
yirmi bir A artı K. Heh. Heh. Şimdi A'ya ne verelim? Bak. Burada
Daha önemsiz. Hayır yazalım.
He, önemsiz, şimdi görürsün. Ellemeyin beni bir. Kurcalamayın. Tamam. Şimdi A'ya bir verirsen bak dikkat et. A'ya bir ver. yirmi bir kere bir yirmi bir. Kalan bölenden küçük olacak.
Evet.
K küçüktür A. Ah. Bu önemsiz bilgi. K P S S'de çıktı. Adam çat yapamadı. K ne olacak mecburen? sıfır. yirmi bir kere bir yirmi bir. K ne oldu? sıfır. Tamam. Ne yapıyorsun? A A bir işte. A bir. B C ne oldu? yirmi bir. Az destek olun ha.
Olmaz. Aynen.
Oo. Ah, harbiden öyle mi demişim oraya?
Evet.
Heh, sıfırdan ya artık yeter artık, psikolojimi bozacaksınız ha. Vallahi psikolojimi bozacaksınız. Yeter artık yani.
Onun sonuna gidiyor.
Hocam
Ama bak ben ezberci bir öğretmen değilim ki. Bunun da
Hocam her şey farklı gibi geliyor bize.
iki, yirmi bir kere iki kırk iki. kırk ikiye ya sıfır ekleyeceksin ya bir. O zaman A iki iken B C ne olacak arkadaşlar? Ya kırk iki ya da ne olacak? kırk üç. Heh, bana böyle gelin. Gerilim olsun, evet aynen gerilim olsun. A'ya üç verelim. yirmi bir kere o zaman burası ne olacak? sıfır, bir, iki. Ulan kaç farklı değeri falan vardır diye sorsaydın. Ha, öyle demişim zaten ya, tamam. Bu arada arkadaşlar bu arası yok, tamam devam ediyorum. Dağılın. Kapıyı açacaklar, korkmayın.
iki üç mü hocam?
Ee, bir dakika, A'ya üç verirsem bitireceğiz yavaş yavaş. A'ya üç verirsem o zaman B C ne olacak? altmış üç. Heh. altmış üç, altmış dört, altmış beş. Bunlar.
Hocam bir şey ilerliyor sanki.
Evet, fark ettim. Ama
Eğer A sayısı tek tek ilerliyor.
Üç tane çıkıyor ortaya. A'dan
Şu sonuncuyu da yapalım gidelim hava. Yorumlarda bu dediğini anlat. dört ise de sıfır, bir, iki, üç. yirmi kere dört seksen dört. seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Kaç tane oldu ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Denizli. Bu kadar. Saat kaç? Söz verdim onları bitireceğim diye.
on dakika var hocam.
on dakika var. iki dakikaya bitiririz bakalım. Son bir tane daha çözüp bitirelim.
Hocam son olsun.
Bu son soru olsun.
Aynen.
Tamam, bir fotoğrafını çekin. Nasıl, beğendiniz değil mi soruyu? Çıktı ha. Bak çıktı. Şakaya almayın soruyu ha.
Ve öldük hocam.
Bak ciddi diyorum ya.
Şimdi
Burada kalanın bölenden küçük olduğunun ilk defa önemini gördün Elif. Görüyorsun değil mi? Normalde çok basit bir detay. Hiçbir işe yaramaz gibi gelir.
hocam Y K S'yi siz hazırlasanız biz var ya.
otuz yedi Kastamonu. Kastamonuları yoruma bekliyoruz. Gelinin kaynanasından geline bir tane çörek otu. A B C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Tamam, bu soruyla bitireceğiz. iki dakikaya bitiriyoruz. Tamam. A B C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere, üzere. Ee, bu üç basamaklı sayı, bu iki basamaklı sayı, bu iki basamaklı sayı. Bu ne demek biliyor musun? A eşit değildir sıfır, B eşit değildir sıfır, C eşit değildir sıfır. Tamam.
Hocam hızlı anlat.
Tamam, yavaş anlat. Hepsi kalansız bölünüyor muymuş? Bölünüyor değil mi? Kimle? beş ile. O zaman B mecburen ne? beş. Çünkü beş ile bölünme kuralına göre ya sıfır olacak ya beş. İki basamaklılık karakteri yüzünden de B sıfır olamaz. O yüzden B beş. Tamam, B'yi beş bulduk. Güzel.
O zaman B
Heh. Tamam. Geldim şimdi şuraya.
B altı beş.
A altı olacak.
beş A oldu.
C ne olacak? dörde tam bölünmesi için.
Hocam ilk önce A'yı
Tamam hadi A'yı bulayım. Tamam ağlamayın.
beşte elli altı.
elli yediye böl- bak yedi ile bölünme işte burada bu kadar yürüyor. elli kaç bölünür yediye kalansız? elli altı. A'da altı. Buraya da altyı. Ee, dört ile bölünmesi için son iki basamağa bakarsın. Kim bölünür? Ya elli iki ya elli altı değil mi? Ama birbirinden farklı rakamlar dediği için elli altı olamaz. elli iki. A çarpı B çarpı kaçtır? altı, beş, iki. altı kere beş otuz iki ile çarpın. altmış. Arkadaşlar burada mola veriyoruz. Biz öldük, siz de öldünüz. Bugün daha ders çalışmayın. Alabilirsin. Ee, <laughs> şaka bir yana mola verip başka bir kostümle geleceğim. Birkaç gün dinlenmem <laughs> lazım. En az üç gün. Arkadaşlar yaz, çiz, kontrol et, çöz. Bak hala yine kontrol ediyoruz. Hatalı bir şey gelmesin önünüze diye emek veriyoruz. Lütfen ailenizden sevdiğiniz insanlara bu videoları önerin. Hangi sınav olursa olsun bütün matematiği anlatıyoruz burada. Matematik öğrenmek isteyen, bak ne diyorum, sınav ayırt etmeden matematik öğrenmek isteyen bu videoları izlesin. Herkes üç kişiye yollasa, yüz bin izlenirse yüz bin çarpı üçten üç yüz bin, üç de onlar yollasa dokuz yüz bin.
Tamam. Size de çok teşekkür ediyorum. Bu arkadaşların hepsine dua edin. Her beğeni amin olsun. Bir daha inşallah böyle bir sınava girmek zorunda kalmazsınız. <laughs> Ölüyor musunuz? <laughs> Öyle demeyelim. Hayırlı bir ömrünüz olsun. Görüşürüz. Esprime gülmediniz ama.